Olmayan çocuklar var gerçekten. Hakikaten bizim çocuklarımızın beğenmeyip, e, burun kıvırdığı, bir gün oynayıp ikinci günü yeni oyuncak istediği zamanlarda yaşarken bunun olabileceğine olan inancımız az aslında ama hakikaten hiç oyuncağı olmayan çocuklarımız var.
Biz böyle konuşurken ben döndüm oğluma bakıyorum.
<laughs>
Oğlum başka şey yapıyor. Nevzat, Nevzat Bey.
Hmm.
Buyurun bu tarafa doğru gelin.
Geliyor.
Kullanmadığın oyuncakların birçok çocuğa mutluluk olabilir mesela.
Şöyle, şöyle, şöyle gel, şöyle.
Mesela ben de film örneği yaptım.
Şöyle gel.
Neredesin öğretmenim bitmek üzere.
Ay çok güzel yapmışsın. İşte benim hayatımı değiştiren film bu, biliyor musun?
Göster bakalım.
Şimdi izin verirseniz odadan çıkıp kesim yapacağım sana değil.
Tabii ki, ne demek, müsaade senin.
Tamam. Burada neymiş ablamızın söylediği, Sultan Hanım'ın söylediği gibi oyuncaklarımızın değerini bilelim. Kullanmadığımız oyuncakları da olmayanları düşünerek bağışlayalım ve düzgün bir şekilde bağışlayalım.
Evet.
Oldu mu oğlum?
Duydum o hikayeyi, çok üzüldüm. Kamera arkası da duymuştum.
Tamam. Hadi otur. Hadi geç. Evet. Ee, gerçekten güzel bir sohbet oldu.
Çok teşekkür ediyorum bu sohbete zaman ayırdığınız için.
Benim her zaman istediğim bir şey bu. Daha e, arkadaşım her zaman sizi konuk etmeyi istediğimi söylemiştim zaten de.
Çok teşekkür ederim.
Bu hediyelerin, bu desteklerin doğru yere gitmesi güzel bir şey. Desteklerimiz sonsuz. Son söyleyeceğiniz bir şey varsa e, ne söylersiniz? Bunlar da bu arada önümüzdeki bardaklar da, kupalar da destekçilere yapılan özel hediyeler.
<laughs> Evet.
Ee, hediyelerin değeri olmaz, manevi değeri var.
Evet. Melek ablam, Melek Şahin.
Çok güzel bir logoyla bu Yasemin Hanım'ın, Yasemin Öztürk'ün ve buna benzer içeride yaptığımız kupalar da var.
Kesinlikle. Evet. Evet. Logom için de ben Türkan Şimşek'e çok teşekkür etmek istiyorum lütfen.
Evet. Özel çalışı sizin için ben çok söylüyorum.
Özel çalışmış gerçekten. Aa, harika bir logo oldu. Umudumuzu anlatan bir logo oldu. Ben şöyle söyleyeyim, yoruldun mu diye soruyor herkes. Yorulmadım çünkü bu benim için bir iş değil, bir mecburiyet değil. Gönülden yapıyorum. Hani aşk ile çalışan yorulmaz misali. Ee, ben hiç yorulmadım ve aksine tam tersi birilerinin hayatlarına dokunup dua olamadığım zaman ben yoruluyorum.
Süper.
O yüzden hiç yorgun değilim. Umut olmak isteyenleri de Instagram sayfamızda beklerim.
İnşallah. Allah sizi yormasın.
Amin.
Ee, bu şevkinizi devam, devamlı kılsın. Bizden de destek sonsuz. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için.
Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.